Size başımdan geçen ve asla unutamayacağım bir olayı anlatacağım. Her şey, ailemle birlikte eski bir köye taşınmamızla başladı. Annem ve babam, şehir hayatının stresinden uzaklaşmak istemişti. Ancak bu köyde daha önce hiç karşılaşmadığımız şeyler yaşadık. Köye ilk geldiğimizde eski bir taş evde yaşamaya başladık. Ev, yıllardır kullanılmamış gibiydi. İlk gecemizde uyumaya çalışırken evin derinliklerinden gelen garip fısıltılar duydum. İlk başta rüzgarın sesi olduğunu düşündüm. Ancak fısıltılar her geçen gün daha da belirgin hale geldi. Bir akşam köyde tanıştığımız yaşlı bir adam olan Hasan amca bize evimiz hakkında bazı şeyler anlattı. Ev, yıllar önce bir aileye aitmiş. O ailenin bütün fertleri bir gece aniden ortadan kaybolmuş. O günden sonra evin lanetli olduğuna inanılmış. Kimse orada uzun süre kalmaya cesaret edememiş. Bu hikayeyi duyduğumda duyduğum fısıltılar aklıma geldi ve içimi bir korku sardı. Ancak bunu aileme söylemeye cesaret edemedim. Belki de kafamda kurduğumu düşündüm. Bir gece uykumdan ani bir tıkırtıyla uyandım. Yavaşça yatağımdan kalkıp sesin geldiği yere doğru ilerledim. Salona vardığımda loş ışıkta beliren bir gölge gördüm. O anda kalbim duracak gibi oldu. Gölge tam karşımda duruyordu ve bana bakıyordu. Gözlerini görebiliyordum. Karanlık ve boş. Birkaç saniye sonra gölge aniden kayboldu. Hemen odama geri koştum ve sabaha kadar ışıklar açık bir şekilde uyumaya çalıştım. Olanları anlamlandırabilmek için köyde biraz daha araştırma yapmaya karar verdim. Hasan amcaya geri gittim ve ev hakkında daha fazla bilgi almak istedim. Bana evin altında eski bir tünel bulunduğunu, bu tünelin de köyün eski mezarlığına çıktığını anlattı. Bu tünelin bir tür geçit olduğuna ve ruhların bu yüzden evde dolaştığına inanılıyormuş. Bu bilgi beni daha da korkuttu ama aynı zamanda merakımı da arttırdı. Bir şekilde bu tünele girmem gerektiğini hissettim. Bir gece cesaretimi toplayarak tünele girmeye karar verdim. Evde kimseye bir şey söylemeden bodrum katına indim ve tünelin girişini buldum. Elimde bir fenerle içeriye doğru ilerlemeye başladım. Tünelin içi soğuk ve nemliydi. Fenerin ışığı duvarlarda tuhaf semboller ve eski yazılar ortaya çıkardı. Derinlere indikçe fısıltılar tekrar kulaklarımda yankılanmaya başladı. Bu kez daha netti ve sanki ismimi söylüyorlardı. Panik içinde geri dönmek istedim ama bir şey beni ilerlemeye zorluyordu. Tünelin sonuna yaklaştığımda karşımda büyük bir kapı belirdi. Kapının üzerinde tanıyamadığım semboller vardı ve içimden bir ses bu kapıyı açmamam gerektiğini söylüyordu. Ancak aynı zamanda bir çekim hissediyordum. Titreyen ellerimle kapıyı açtım ve içeride eski bir oda buldum.
Odanın ortasında bir taş masa ve masanın üzerinde eski bir kitap vardı. Kitabı elime aldığımda oda aniden karanlık figürlerle doldu. Figürler beni izliyor ve sessizce gülüyorlardı. Korku içinde geri dönüp kaçmaya başladım. Tünelin çıkışına yaklaştığımda figürlerin beni takip ettiğini hissettim. Kapıya ulaştığımda kapının kapanmak üzere olduğunu gördüm ve son anda dışarıya çıkmayı başardım. Kendimi evin dışına attığımda sabah olmuştu. Olanları aileme anlattım ama bana inanmadılar. Ancak o günden sonra bir daha o evin altına inmeye cesaret edemedim. Bu olaydan sonra köyde daha fazla kalmadık ve şehirdeki eski evimize geri döndük. Ancak o gölgeler ve fısıltılar rüyalarımda beni ziyaret etmeye devam ediyor. Bu hikayeyi anlatmamın sebebi belki de başka birinin aynı hataya düşmesini engellemektir. Evler sadece taş ve ahşaptan ibaret değildir. Bazen içlerinde çok daha karanlık şeyler barındırırlar. Hikayem burada bitiyor ama içimdeki korku hiç bitmeyecek.